Masal Dinle kanalına hoş geldiniz sevgili çocuklar. Bugün sizlere Jack ve fasulye sırığını anlatacağım. Arkanıza yaslanıp rahatça dinlemeye geçebilirsiniz. İyi dinlemeler. Jack babasının ölümünden sonra bekar kalan annesiyle birlikte yaşamaya başlamış. Oldukça fakir olan Jack ve annesi kış aylarını geçirebilmek için ellerinde kalan tek inek hariç her şeylerini satmışlar. Jack iyi bir çocuk olmasına rağmen tembelmiş. Annesi para kazanamayınca erzak alabilmek için ineği satmaya karar vermiş. Jack, gel tut şu ineği yuvalarından, pazara götür ve sat demiş. Jack ipinden sürükleyerek götürdüğü inek ile birlikte tutmuş pazarın yolunu. Yaşlı bir kadın Jack'in yanına yaklaşarak ineği satmayı düşünürsen ben alırım demiş. Jack pazara kadar gitmek zorunda kalmamasından ötürü çok mutlu bir ses ile evet satacağım diye cevap vermiş. Kadın inek karşılığında sana sihirli fasulye tohumları verebilirim deyince Jack biraz şaşırmış. Sihirli mi? Hemen oracıkta ineği yaşlı kadına satarak tekrar evin yolunu tutmuş. Annesi bu olup bitenler karşısında gözyaşlarını tutamamış. Evladım, inek bizim tek varlığımızdı. Sattığında aldığım para ile yemek alacaktık diyerek Jack'in uzattığı fasulye tohumlarını bir çırpıda pencereden dışarıya bahçeye fırlatmış. Ertesi gün Jack uyandığında hızla büyüyen fasulye sırıklarının gökyüzüne kadar uzandığını görmüş. Anne, anne, bak sihirliymiş diye bağırarak fasulye sırığına tırmanmaya başlamış. Tam yorgunluktan kollarının tükendiği esnada sırığın düzlüğe kavuştuğu yere gelmiş. Bir bakmış ki bulutların üstünde alabildiğince yeşilliğin ve rengarenk çiçeklerin ortasında bulmuş kendisini. Biraz ileride koskocaman bir saray durmaktaymış. Koşarak sarayın kapısına ulaşmış ve tokmağı ileri geri savurarak kapıyı çalmış. Bu sarayda dev ve karısı oturmaktaymış. Devin karısı kapıyı açınca karşısında duran Jack'e bakarak hayretler içerisinde "Sen buraya nasıl gelebildin insan çocuk?" demiş. Jack bütün olan biteni anlattıktan sonra çok acıktığını söylemiş. Devin karısı da bir şeyler verip İkram etmek için Jack'i içeri davet etmiş. Jack kendisine ikram edilen tavuğu afiyetle yemiş. Bal şerbetini bir dikişte içmiş. Devin sesi duyulduğunda "Burada insan kokusu var. Yerim ben o insanı, ham yaparım." Devin karısı Jack'e fırına saklanmasını söylemiş. Karısı devi yatıştırmış. Dev sarayında bir insanın olmadığını kabullenerek paralarını saymaya başlamış. Esneyerek uykusu gelen dev rüyalarına dalmış. Jack gizlice fırından çıkarken devin altınlarının olduğu keseyi de alarak hızlıca evinin yolunu tutmuş. Annesiyle yaşadığı mutlu günlerin devden çaldığı altınlar bitince sonu da gelmiş. Jack bir kez daha sihirli fasulye sırığına tırmanarak bu defa altın yumurtlayan bir tavuk çalmış. Ama masal bu ya. Tavuğu da bir başkası Jack'ten çalınca sihirli fasulyeye tekrar tırmanmaya karar vermiş. Soğuk bir sabaha uyanan Jack sihirli fasulye sırığına tırmanmış. Fakat devin karısı bu sefer onu eve almayı kabul etmemiş. Hal böyle olunca Jack de gizlice eve girmenin bir yolunu bularak gardırobun içine saklanmış. Dev eve geldiğinde karısına gürlemiş. "Sen bu evde insan mı saklıyorsun?" Karısı korkudan titreyerek "Hayır, asla" demiş. İkisi birlikte evin altını üstüne getirmelerine rağmen Jack'i bulmayı başaramamışlar. Yemeğini yiyen de sihirli arpin karşısına geçerek uyumaya başlamış. Arp kendi kendine bir yandan çalıyor, bir yandan da büyülü sesiyle şarkı söylüyormuş. Jack arp'ı çalmaya karar vermiş. Tam kucaklayıp götürüyorken Arp bağırmaya başlamış. "İmdat! İmdat! Götürüyorlar beni!" Dev Arp'in sesiyle hemen kalkmış. Jack önünde, dev arkada başlamış bir kovalamaca. Jack devden önce sihirli fasulye sırığından inerek "Anne, anne bana hemen baltayı getir" demiş. Sihirli fasulye sırıklarını devinmeden keserek kurtulmayı başarmış. Jack ve annesi huzur dolu, mutlu bir yaşam sürmüşler. Jack ve sihirli fasulye sırığının hikayesi ise dilden dile dolanarak yaşamaya devam etmiş. Evet sevgili çocuklar, bugünlük de masalımızın sonuna geldik. Eğer bu masalı beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve daha fazla masal dinlemek istiyorsanız Masal Dinle kanalına abone olarak beklemede kalabilirsiniz. Sevgiyle, sağlıcakla kalın.